Herkese selam arkadaşlar. C Sharp derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz switch case. Ee, arkadaşlar öncelikle switch case nedir ondan bahsetmem gerekiyor. Ee, switch arkadaşlar anahtar, kelime anlamıyla anahtar demek. Ee, bu genellikle if else'ın birden çok çok fazla olduğu durumlarda kullanılır. Bize kolaylık sağlar. Hemen bir örnekle pekiştirelim isterseniz örneğimizi. Ha, bu arada diğer videomuzda arkadaşlar yanlışlıkla F on tuşuna bastım. Video durdu, zaten programın sonuna geldiği için iki videoyu e, birleştirme gereğinde bulunmadım. Bunu da belirtmek istedim. Evet. Şimdi ne yapacağız? Buraya haftanın günleri yazalım. Haftanın günleri dedik. Şimdi haftanın günleri yedi tanedir. Ben birincisini buraya yazınca, yani bir yazınca buraya e, pazartesi yazmasını istiyorum. üç yazınca çarşamba işte. beş yazınca cuma. Haftanın çünkü beşinci günü cuma. İşte böyle bir e, basit bir uygulama program yapacağız. Butonumuzun içine iki defa çift tıklayıp kod ekranımıza giriyoruz. Şimdi öncelikle int değerinde bir değişkene ihtiyacımız var. Çünkü textbox'tan değişken alacağız. E, buna da ben gün demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, buna gün demek istiyorum. E, fakat e, burada benim ne yapmam gerek? Buradan bir değer giriyorsam yani string bir ifade olarak algılıyor makine. Benim bunu convert etmem lazım. Eğer ben buna dokunmasam e, integer değerinde olduğu için zaten hata verecektir. Ama string formatında olsa, dokunmasaydım metinsel ifade olarak algılayacaktı. Ben metinsel ifade olarak algılamasını istemiyorum textbox birden gelen değerleri. Bu yüzden convert edeceğim. Hemen convert edelim. Convert nokta to int on altı. Nereye convert edecektik? Textbox birin text diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Switch yazalım bir. Tab tab tuşuna bastım. Bana böyle bir yani taslak gibi bir şey verdi ama elimiz alışsın. Biz kendimiz yazalım. Ee, evet. Ne yapacağız buraya? Buraya gün yazacağız. Çünkü switch anahtar demekti ve burada anahtar e, değişkenimiz, anahtar kelimemiz gün.
Gün dedik arkadaşlar. Hemen parantezimizi kapatıp bir süslü parantez açıyoruz. Şimdi birinci yapmamız gereken şey case'e ben ne diyeceğim? Yani bir tuşuna, bir tuşu derken text box'a bir yazılınca gelin label ikiye desin ki label ikiye şey yazsın. Ne yazsın? Pazartesi yazsın. String ifade içinde pazartesi diyoruz. Evet. Şimdi bir yazdı ama biz birden fazla e, komut gireceğiz. Yani salı gireceğiz, çarşamba gireceğiz. O yüzden benim buraya break komutunu eklemem gerekiyor. Yani bu kırmak demek. Buradan e, çıkmaması anlamına geliyor. Eğer ben break yazmasam e, case iki olunca üç, yediye kadar gelecek. Hepsine teker teker uğrayacak. Ben bunu istemiyorum. Şimdi gelin isterseniz bir tane daha e, yapalım. Sonra diğerlerini kopyala yapıştır yapalım. Şöyle şu olmuyor mu şöyle? Tamam. Case e, iki olunca ne olsun? iki olunca label ikiye gelsin desin ki label ikinin text'ine ne yazsın? E, yazsın. Salı yazsın. Salı. Ve break'le e, kırsın arkadaşlar. Şöyle. Gerisini kontrol yani C T R L D tuşuna basarak kopyalayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane haftanın günü yedi. Ee, şimdi benim buraya sıra sıra üç yazmam lazım. dört yazmam lazım. beş yazmam lazım. altı yazmam lazım. Buraya da yedi yazacağım. Aynı işlemi burada da yapacağım. Salıdan sonra çarşamba yazsın. Gelsin buraya desin ki perşembe. Buraya da desin ki cuma. Cumartesi ve pazar son olarak. Şimdi bu arkadaşlar bu arada ben bu break'i buraya yazıyorum da bunu belirtmiş miydim bilmiyorum. Aşağısına da yazabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Yani bu da aynı. Yani hiçbir fark yok. Noktalı virgülü koyduysanız o kod satırı yani o bitmiştir o kod. Ee, şimdi evet programımız böyle. Bir çalıştıralım isterseniz. Bir deneyelim nasıl oluyor bakalım.
Şimdi ben buraya bir yazmak istiyorum. bir yazdım. Bakın label ikiye ne dedi? Ee, pazartesi dedi. Ben beş yazarsam ne olur? Cuma der. Peki haftanın günü yedi gün. Ben buna sekiz yazarsam ne olur? Hata ver. Yani çalışmaz, hata vermez de mantık hatası verir. Şimdi bunun için ne yapmam gerek? Yani default değeri oluşturmam lazım. Default. Yani default oluşturmam lazım. Çünkü burada e, label ikiye desin ki e, text, text label ikiye şey yazsın, desin ki kardeşim istenen aralıkta değer girmediniz. Yani desin ki lütfen geçerli bir değer giriniz. Giriniz desin. Hatta şöyle biraz abartalım, ünlemi böyle koyalım. Evet. Şimdi başlatalım bakalım. Ee, ha, break komutunu koymadık. Çalışmayacak program. Ee, evet. Şöyle. Buraya gelelim ve break diyelim. Break komutunu koymadık. Yani buradan çık anlamına geliyor. Kırmak anlamına geliyordu. Söylemiştim. Şimdi, evet. Bekliyoruz. Şimdi ben buraya ne diyelim? Böyle hatta kocaman büyük bir sayı koyalım. Ha, integer türünde değer girdiğimiz için bu bayağı büyük bir değer oldu. <laughs> Hemen e, yani to int on altı değerinde bir sayı girelim. Fazla abartmadan. Mesela ne girelim? bin girelim. Şöyle. Lütfen geçerli bir değer giriniz. Az önceki hatanın sebebi arkadaşlar integer türünde e, artı altmış dört milyon bin ile eksi altmış dört milyon bin arasındaki değerden fazla değer girdik. Bu da güzel bir hata oldu, tesadüf oldu diyelim. Hemen bir de bunu e, string formatta deneyelim. Şöyle bunu komple hatta sileyim. E, burada bir değişiklik yapmama gerek var mı? Aslında şey istiyorum böyle. Haftanın günleri değil de böyle mevsimler diyelim buna. Bu sefer değiştirelim. Farklı bir e, şey yazalım. Mevsimler dedik. Şu da mevsimler olsun. Böyle yakınlaştıralım. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ee, şunu silmeyi unuttuk. Şimdi yaz e, e, mevsimler dört tanedir. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Mesela ilkbahar deyince ilkbaharda hangi aylar var? Mart, Nisan, Mayıs.
E, so, e, sonbaharda ne, hangi aylar var? Eylül, Ekim, Kasım. Şimdi bunu yazdıran bir program. Ben oraya yaz yazınca desin ki bana Haziran, Temmuz, Ağustos. Böyle bir şey istiyorum ben. O yüzden ne diyelim? Bu sefer string e, formatında gireceğiz. E, string dedik arkadaşlar. Mevsim diyelim. Mevsim dedik. Şimdi arkadaşlar benim mevsimi convert etmeme gerek yok. Zaten demiştim burada bir sayı girmeyeceğim. Ben metinsel bir ifade gireceğim için. Bu yüzden benim e, buraya convert etmeme gerek yok. Şimdi ne yapmam gerek? Text box birden gelen değerler diyelim. Convert etmedik. Şimdi switch diyelim. Switch dedik. Ne yapalım? Mevsim yazalım. Mevsimi yazdık arkadaşlar. Ne diyelim? Ee, ilkbahar diyelim. Evet. İlkbahar diyelim. Çift tırnak içinde diyoruz tabi. İlkbahar. Evet. Label ikiye gene yazdıracağız. İlkbahar deyince label ikiye de yazsın ki ne yazsın? Ee, ilkbaharda Mart, Nisan, Mayıs sanırım. Evet. Mart, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs bana desin. Ve break komutumuzu yazalım. Şöyle. Gene C T R L D tuşuna basarak ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. dört tane kopyaladık. E, buraya gelelim. Ne diyelim? Yaz diyelim. Buraya yaz, buraya sonbahar. Ve kış diyelim. Kış. Şimdi burada ne? Mart, Nisan, Mayıs değil mi? Ee, Nisan, Mayıs. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos. Bu da Eylül, Ekim, Kasım sanırım. Eğer yanlışım varsa arkadaşlar kusura bakmayın.
Ee, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık mı? Aralık, Ocak, Şubat mı oluyor kışta? Evet, öyle oluyor sanırım. Aralık, Ocak, Şubat. Bu da. Evet, şimdi bir de e, yaz, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bunun haricinde bir değer girilirse de e, default. Bunu da şöyle mi yapalım? Böyle hatta göze hoş gelsin diye şöyle aşağı indirelim. Bu da farklılık olsun bunda da. Evet. Şimdi ne diyeceğim? Default değerini gireceğim. Diyeceğim ki label iki eğer bu ilkbahar, yaz, sonbahar, kışın haricinde bir e, şey girilirse label iki miydi? Label iki. Desin ki bana e, e, istenen aralıkta değil. İstenen aralıkta değil desin ve break buradan da çıksın. Evet, şöyle hatta desin bana. Evet, bu da böyle olsun. Şimdi ne diyelim? Yaz diyelim. Bakalım bize ne diyecek. Yaz dedik. Haziran, Temmuz, Ağustos. Peki ben bu Y harfini büyük yazarsam ne olur? İstenen aralıkta değil arkadaşlar. Çünkü büyük küçük harf duyarlılığı da var. Ben buraya küçük harflerle yaz yazdıysam buraya da küçük harfle yazmak zorunda. Bir de ne diyelim? Ee, kış diyelim. Kış diyelim. Aralık, Ocak, Şubat, İlkbahar diyelim. İlkbahar, Mart, Nisan, Mayıs. Evet arkadaşlar, programımız çalışıyor. Bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.